şirketi yetkilileri, işçileri, araçları ile birlikte kendilerine de neredeyse tahsis edilmiş diyebileceğimiz yaklaşık 100 hatta yüzü de aşan jandarma personeliyle birlikte e, söküm, zeytin ağacı kesim ve söküm çalışması için İkizköy'e geldiler. Bunu gören köylüler de burada e, ağaçların sökümünü, kesimini engellemek için tepki gösterdi. Şu an enerji şirketinin iş yeri konut birlikte şu anda ifade verdik. Ee, fakat bu kadar jandarma personelini, mesaisini, ulaşımını, yeme içmesiyle birlikte kendilerine tahsis edilmiş gibi kullanan şirket yetkilileri de kamu zararına uğrattığını da biz ifadelerimizde belirttik. Ifadeyi veren dört tane köylümüz var. Buyurun. Evet avukatımızın da dediği gibi Yeniköy Kemerköy şirketi İkizköy'ün Akbelen sınırlarına sabah erken saatlerde onlarca jandarma yığarak, tomayı yığarak e, köylülerin emeğine, alın terine, zeytinine bu sıcakta ve üzerinde o kadar meyve olmasına rağmen bir ay sonra hasada başlanmayacak olmasına rağmen o zeytinlerin dallarını keserek, sökerek taşıdıklarının ihbarını aldık. Bunu birebir gözlerimizle görmek ve o işlemi durdurmak için dört arkadaşımızla birlikte sahaya gittik. Saha dediğimizde büyük bir yer. Acaba tapulu arazilerimizde mi ya da yanında mı? Nerede işlem yapılıyor? Bize bu konuda muhtarlığımıza için bir bilgi verilmedi bu konuda diye kendi gözlerimizle görmek ve bu işlemi durdurmak için alana gittik. Gittiğimizde biz şuurumuzu kaybettik arkadaşlar. Bu sıcakta bu mevsimde bu iş yapılmaz hangi ziraat mühendisi çıkarsa çıksın, hangisi söylerse söylesin. Burada bizler çiftçiler, bizler üreticiler şunu söylüyoruz. Üzerinde meyve olan ağaç kesilmez, sökülmez, taşınmaz. Bunlar bizim emeğimiz, bunlar bizim alın terimiz. O köy bize atalarımızdan kaldı. Asla bu aç gözü şirketlere vermeyeceğiz, yedirmeyeceğiz. Hiçbir kimsenin de malına zarar etmedik. Asıl zarara uğrayan bizleriz. Kanser hastasından ölen bizleriz. Bizler daha Zehra ninemizin acısını yaşayamadan, daha acımızı yaşamadan bir de toprağımıza girip zeytinimizi söküp taşıyorlar. Tutanak tutulsun. Biz de onlardan şikayetçiyiz o zaman. Bize yaşattıkları bunca acı için biz de kendilerinden şikayetçiyiz. Bir tek dalımızı vermeyeceğiz. Ne olursa olsun gözaltına dalınsak, hapse de atılsak o köyü korumaya devam edeceğiz. O zeytin ağaçlarını korumaya devam edeceğiz. Teşekkür ediyorum.